Arkadaşlar, bugün sizinle beraber yüzen yumurta deneyini yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 adet bardak, içleri su dolu, tuz, tuzu karıştırmak için kaşık ve 2 adet yumurta. Şimdi bir bardağımızın su ile dolu olması lazım. Diğer bardağımıza bolca tuz koyuyoruz. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Renginin beyaz olması lazım. Şimdi yumurtamızı önce yumurtamızı suyun içine koyuyoruz. Ve bakın batıyor. Şimdi diğer yumurtamızı bunun içine koyuyoruz. Bakın, evet, yüzüyor. Bunun nedeni, yumurtanın tuzlu suda batmama nedeni ise tuzlu sudaki çekim kuvveti sudaki çekim kuvvetinden daha fazla. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimizin ismi ıslanmayan kağıt deneyi. Öncelikle malzemelerimiz su dolu kap, bardak ve kağıt. Deneyimize başlayalım. Öncelikle kağıdımızı buruşturup tabanına yerleştiriyoruz bardağın. Ardından bardağı ters döndürüp su dolu kabın içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bardağın içine hava dolamadı. Bardağın içine su dolamadı. Bunun nedeni bardağın içinde sıkışan bir hava kütlesi vardır. Bu durum 2013 yılında Atlas Okyanusu'ndaki bir balıkçının da hayatını kurtarmıştır. Kayığı ters dönen balıkçı 3 gün boyunca hava kütlesinin yardımıyla hayatta kalmayı başarmıştır. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere elektriklenme deneyi yapacağım. Hazırsanız malzemelerimizi sayalım. Bir tane pipetimiz var ama siz isterseniz plastik kalemde yapabilirsiniz. Sonra peçeteden kestiğim bir tane de yılanımız var. Sonra yünlü bir tane de kazan var ama siz kumaşla yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi de o zaman deneyimize geçebiliriz. İlk başta pipetimizi yünlü kazanımıza böyle böyle sürüyoruz. Şimdi de yılanımıza dokunduruyoruz. Bakın havaya kalkıyor.
Tekrar deneyelim. Bakın bakın. Havaya kalkıyor yılanımız. Evet arkadaşlar, bunun sebebi pipet kaza sürülür ve o zaman da elektriklenme oluşur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ters dönen oklar deneyini yapacağız. Gerekli malzemeler: kağıt, kağıdın içine iki tane ok, bir tane de cam bardak, bir içinde su var. İlk önce kağıdımızı düz olan bir yere koyuyoruz. Bardağımızı kağıdımızın önüne koyduğunda oklar ters gözüküyor. Bunun nedeni cisimler ışık sayesinde görülür. Işıklar havada, suda, camda farklı görülür. Bu değişiklikler olurken ışık kırılır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpüğün içinde köpük deneyini yapacağız. Malzemelerimiz su, su ve deterjan karışımı ve bir pipet. İlk önce suyumuzu pürüzsüz bir alana döküyoruz. Evet, suyumuzu döktük. Şimdi yayıyoruz. Yaydık. Şimdi deterjan ve su karışımımızı döküyoruz. Döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi pipetimizle üflüyoruz. Evet. Şimdi köpüğümüzü yaptık. Şimdi içine köpük yapmak için pipetimizi ıslatıyoruz. Çünkü biz köpüğümüzün içine soktuğumuzda pipetimizi patlamasın diye. Evet arkadaşlar, köpüğün içinde köpük deneyimiz başarıyla tamamlandı. Bir dahaki deneyimde görüşürüz. Bugünkü deneyim bu kadardı. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok enerjik bir deney yapacağım. Malzemelerimiz saç kurutma makinesi ve bir pimpon topu. Şimdi saç kurutma makinemizi ağzı yukarıya bakacak şekilde tutuyoruz. Açıyoruz.
Gördüğünüz gibi pimpon topu duruyor. Bunun sebebi arkadaşlar hava akımı pimpon topunu döndürerek havada tutuyor ve yere düşmesini engelliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir deney yapacağım. Deneyimin ismi yüzen yumurta deneyi. Yüzen yumurta deneyini yapmak içinki malzemelerimiz 2 bardak su, 2 tane yumurta, 1 tuz, bir de kaşık. Şimdi biz bu yumurtayı saf suyun içine attığımızda batar. Ama biz bunu döküp, tuzu döküp iyicene karıştırırsak, ama güzel karıştırmamız gerekiyor. Güzelce karıştırıp bırakırsak su batmaz, yumurta batmaz. Çünkü suyun yoğunluğu artar. Biz havuz suyunda batarız ama denizli suda batmayız. Niye? Çünkü denizli su tuzlu olduğu için bizi havaya kaldırır. Görüşürüz arkadaşlar.